Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Ali Yolcu kimdir?
Ali Yolcu bin dokuz yüz yetmiş dört Şanlıurfa doğumlu. Ee, yaklaşık işte bin dokuz yüz seksen dörtten beri Adana'da ikametgah ediyorum.
Hı hı.
Yaklaşık on beş yıldır da kuryelik mesleğimi icra ediyorum. Evet.
Ee, bu on beş yıl içerisinde sizi en çok zorlayan şey ne oldu?
En çok zorlayan işte trafikte yaşadığımız kargaşalar, sataşmalar, o şekil. Hava sıcaklığı.
Hı hı.
O şekil en büyük şeyimiz hava sıcaklığı. Adana'ya özel zaten. O şekil.
Anladım.
Yani kışta zor, kışta zor ama yazında pek şey değil yani bizim için.
Ee, Kışın sizi en çok herhalde e, yağmur vesaire etkiliyor değil mi?
Yağmur, evet, yağmur sıkıntı yaratıyor.
Hı hı.
O şekil.
Ee, peki özellikle trafikte motor süren insanlara çok saygı gösterilmiyor.
Evet.
Bu konuda siz ne dersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Ya işte e, dikkat ederseniz e, Honda motorlarında özellikle şey var. Gündüz de olsa ışık yanar.
Hı hı.
Aydınlatma. Çünkü bilerek yapılmış motorları fark edilsin diye. Yani bunu yapan insanlar ve Japonlar.
Hı hı.
Yani biz bile bunu şey yapmamışız. Daha düşünmemişiz ve daha hayata geçirmemişiz yani şu an. Bir de Japonlar bile düşünmüş yani. Japonlar düşünmüş. Gündüz ya, yan, lamba yanıyor ki fark edilsin diye.
Hı hı.
O.
Peki bu çok bir şey değiştiriyor mu sizce de? Baktığımız zaman yine kaza oranı, kazaya bağlı ölüm oranı, yaralanma oranı çok fazla. Yani yine diğer sürücüler, diğer araç sürücüleri çok dikkat etmiyor buna.
Maalesef, maalesef etmiyorlar. Yani dediğim gibi bizi yok görüyorlar. Yok hükmünde. Motosikletli yolda var mı yok mu? İstisnalar tabii, istisnalar dışında genelde yok hükmündeyiz.
Peki sizin mesleğinizin en büyük problemi ne? En büyük zorluğu ne? Yani sadece trafik mi sizi çok etkiliyor yoksa daha başka sebepler de var mı?
Başka sebepler de var ama en büyük tabii ki trafikte olduğumuz için trafik.
Hı hı.
En büyük problemimiz o.
Diğer sebeplere örnek verecek olursak ne demek istersiniz?
Ya diğer sebepler olarak e, birkaç paket fazla almak. Mesela normalde iki üç paket almak normal ama bazen daha fazla alan arkadaşlarımız oluyor. Daha hızlı yetiştirmek zorunda kalıyor maalesef.
Hı hı.
Sinir, stres içinde. O şekilde. En son verdiğimiz müşteri haklı olarak tepki gösteriyor.
Öyle.
Bu bana çok garip geliyor aslında. Yani mesela e, anlaşmalı bulunduğumuz işte o özel yemek şirketleri, yani restoranların bağlı bulunduğu siteler vesaire. Onlar mesela diyorlar ki işte otuz dakika içerisinde sizin siparişinizi getireceğiz. Ama o otuz dakika içerisinde oradaki paket servisçiyi, kuryeyi düşünen yok. Acaba nasıl götürür? Nasıl bir trafikle karşılaşır? Ee, sadece Ocak ayında İstanbul'da doksan altı bin kaza olmuş mesela.
Maalesef, maalesef. Ya işte aslında bu yarım saat olayını bir firma çıkardı zannedersem.
Hı hı.
Onun dışında öyle yarım saat kuralı yok. Ha, yarım saatten daha erken tek teslim ettiğimiz siparişler oluyor.
Hı hı.
Ha dediğim gibi bunda e, fazla paket almamak veyahut da siparişin hızlı çıkması o şekilde iyi olur yani.
Peki e, buradan diğer paket servisçi, motokuryeci arkadaşlara ne söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeliler?
Ya özellikle trafikte çok dikkatli olsunlar. Yani zaten adresi bildikten sonra aşırı hızlı gitmeye gerek yok. Zaten şehir içinde her elli yüz metrede bakıyorsunuz veyahut da iki yüz metrede bir trafik ışığı var. O yüzden çok da hızlı hızlı gidip kendilerini tehlikeye atmaya gerek yok aslında.
Hı hı.
Yani karşıda e, boş bir alan yok. yüz iki yüz metre sonra bir ışıkla karşılaşıyorsun. O yüzden çok hızlı gidip de o ışığa yakalanmanın anlamı da yok. Trafik kurallarına uyuldu mu bence yeter.
Yani herhalde e, müşteriyle münakaşa etmek, tartışmak şeyden yaralanmadan ölmekten daha iyidir. Şey olarak baktığınız zaman.
Evet, evet tabii.
Peki diğer araç sürücülerine ne demek istersiniz? Genel bir algı var.
Ya,
Yani motosikletler sağdan gitmeli, işte sola girmemeli vesaire vesaire gibi böyle çok değişik algılar var. Öyle bir kural varmış gibi.
ya sonuçta e, yolun sağ tarafı ağır vasıtalara ait.
Hı hı.
Ağır vasıta da şehir içinde olmadığına göre yani öyle bir problemi yok. Hani ama şartlanmışlar motorcu sağdan gider diye. Öyle bir şey de yok aslında. O kendi şeyleri aslında.
Evet.
Kendi problemler yani. Bize yaşattıkları bir problem. Yoksa şehir içinde sağ tarafta ağır vasıta yok.
Abi günlük sekiz saatlik mesai nasıl geçiyor trafikte? Yeri geliyor sıcak oluyor, yeri geliyor yağışlı oluyor, müşterilerden sorunlu olanlar oluyor. Benim siparişim nerede, on beş dakikalık siparişim nerede, benim siparişim nerede diye hırgür çıkartanlar oluyor.
Evet. Oluyor.
Bu sekiz saat süreci sizde nasıl geçiyor abi?
Ya sinir bazen, stres, bazen komedi, komik şeyler de yaşıyoruz.
Ne nasıl şeyler yaşıyorsun mesela abi?
O şekil mesela.
Mes-
Yaşadığın olaylardan bize biraz anlatabilir misin? Müşterilerle trafikte veya yaşadığın olaylar.
Mesela bir gün bir yere gittim, e, ücret nakit ödemeydi. Adam kapıyı açtı, pizzamı, pizzayı aldı elimden. Ondan sonra pizzayı kapattı, şey kapıyı kapattı. Baktım takur tukur sesler geliyor. İyi dedim, bahşişi kaptık. Herhalde bozuk para ayarlıyor. Baktım adam gel geldi, elinde kart uzattı bana. Meğerse pizzayı yiyormuş. O katır kutur ses pizzadan geliyormuş.
Sen de ben sanıyorsun ha?
<laughs> Öyle bir şey yaşadık yani.
Evet.
Bu sadece bir tanesi yani komik.
Peki araçlara karşı yaşadığın problem, hatırladığın problemlerden en son yaşadığın.
Ya araçlara karşı yaşadığım e, benim geldiğimi gördüğü halde dönüş alanlar var. Halbuki yol benim hakkım. Benden önce bir arabaya yol verdi mesela. Bana vermedi. Bunun yüzünden bir tartışma yaşadık. Yani sonuçta ben de bir can taşıyorum. Ben de bir vasıtanın üstündeyim. Arabaya yol verdim, bana neden yol vermiyorsun? Bunu da yaşadık. O şekil.
Peki abi on beş sene içerisinde meslek hayatın boyunca hiç kaza vesaire yaşadın mı?
Bayağı yaşadım kaza.
Örnek verecek olursan.
Vallahi örnek verecek olursam <laughs> eski hastane var, şehir hastanesi vardı. Yüreğir Devlet Hastanesi. Onun önünde karşı yola geçiyordum. Yolun bir tarafı kapalıydı. Ve arabanın biri bana çarptı. Ben böyle yan şekildeyken resmen böyle havada takla atıp arabanın kaputuna düştüm.
Hı hı.
Kaputtan yere düştüm. Hani o filmlerde izleriz ya, macera filmlerinde.
Hı.
Onu birebir yaşadım. Bayağı bir o an ama dedim herhalde hayatım buraya kadarmış dedim yani.
Film şeridi gibi geçti herhalde, değil mi abi?
Aynen öyle. Çünkü dediğim gibi araban çarptığında havaya böyle şey oldum. Sıçradım. Arabanın kaputuna düştüm. Kaputtan yere, hani filmlerde izleriz ya. O şekil bir şey yaşadım. Bacağımda iki tane kırık kaldı. Aylarca tedavi gördüm.
Hı hı.
O şekil.
Çok geçmiş olsun abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki eklemek istediğin son bir şey var mı? Senin de zamanını fazla almayalım.
Vallahi eklemek istediğim ya, trafikte fark edilelim artık ya. Yani uzay çağına geldik. Artık bence yani motorlara karşı biraz şey olsunlar.
Saygılı olsun abi.
Saygılı olsunlar yani. Hatta biz onlardan daha şey zor durumdayız. Çünkü onları koruyan bir şey var. Arabada koruyan kaputlar var, şeyler var.
Evet.
Hava yastıkları var. Bizde maalesef hiçbir şey yok.
Evet, kaporta sizsiniz aslında.
Kaporta biziz yani trafikte. O yüzden bize karşı biraz daha duyarlı olurlarsa çok seviniriz.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Ee,
Ben teşekkür ederim.
Heh.
Paket servisle Kendi sesimi duydum. Paket servisle motokuryelik arasındaki fark üzerinden de biraz konuşsak.
İkisi de aynı şey. Paket servisi, motor kurye. Yani ikisi de aynı meslek.
Dün ama bir
İsim, isim değişikliği sadece.
bu motokuryeler şeymiş, daha çok evrak taşıyanlarmış abi.
Evet, dün bir Motokurye Derneği Başkan Genel Sekreteriyle görüştüm. E, paket servis ve e, motokuryeyi ciddi anlamda ayırıyorlar. Hani paket servise hani bu Getir'dir, Yemek Sepeti'dir ya da pizza taksidir gibi gibi yerler giriyor.
Evet.
Ama motokuryeye sadece evrak götüren e, motorlar giriyormuş. Öyle bir şey söyledi.
İşte bölüm bölüm e, ayrılmış da sonuçta hepsi motor kurye yani. Kimi pizza taşıyoruz, kimi hamburger taşıyoruz, kimimiz kebap taşıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta motor kurye diye geçer. Hatta bazen kaba dilde paketçi diyorlar.
Paket.
O şekil.
Ama halbuki hepiniz aynı işi yapıyorsunuz. Gün içerisinde
Tabii hepimiz aynı işi yazıyoruz. Adam e, paketçi alınacak yazıyor. Kurye alınacak yazmıyor. O şekil.
ama hepsi kurye. Kargo taşıyan da kurye, döner taşıyan da kurye.
Hepsi kurye. Yani kaza
Sonuçta kuryesin yani.
E,
kaza yapıp yaralandıktan sonra ne taşıdığını çok da bir önemi kalmıyor yani.
Evet, aynen öyle.
O zaman şey diyebilir miyiz? Ee, sizi bu toplumda hani e, paket servis elemanı diye görüp hatta servisçi diye görüp ötekileştiriyorlar sizi.
Evet.
Aslında mesleğinizi tırnak içinde aşağılıyorlar da.
Evet, paketçi diyor mesela, paketçi.
Ee,
Kurye bile deme, deme tenezzülünü bile göstermiyorum. Motokurye deme, demekten aciz yani. Paketçi diyen var. O da herkese ait değil tabii. Kültür e göre, kişiye göre değişiyor.
Eğitimle alakalı da.
peki buna maruz kaldığınız hani birebir maruz kaldığınız durum oldu mu?
Oluyor, oluyor maalesef oluyor. Maalesef oluyor. Arkadaşım biri fazla olmadı, gitmiş demiş kurye lazım mı? Yok demiş, bize paketçi lazım değil. Yani onun söylediği cevabı bile şey yapmamış. Kurye lazım değil bile dememiş. Paketçi lazım değil bize.
Paket lazım.
Bu Türkiye'de böyle e, yani yurt dışında kurye elemanlarına ciddi anlamda saygı var. Çünkü yaptıkları işin ben çok değerli olduğunu düşünüyorum ve çok tehlikeli bir şey yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü karşı tarafta hem sinirli müşteriler bekliyor. Hani gecikirse onun telaşı bekliyor ve sizden hep soruluyor hesap niyeyse.
Evet.
Aslında sizle alakası çok da olmamasına rağmen.
Aynen. İşte genelde yüzde doksan bizden bizde şey bulunuyor kabahat. Yani neden gecikti? Halbuki o paket bizim elimize kaç dakikada geldi.
Onu düşünen olmuyor pek. Sonuçta günah keçisi genelde kurye oluyor.
Evet, hem eee, aşağılanıyorlar hem eee, sorun onlarda değil.
Hı.
Birçok şeye maruz kalıyorsunuz aslında. Zorbalığa maruz kalıyorsunuz.
Maalesef e, hatta e, ağır hakaretler işiten arkadaşlar var. Hoş.
Bence yüce bir meslek abi ya. Çünkü insan evinden kalkıp gidip bir şey almaya zorsunurken karşıdaki insan sana evine kadar hizmet ediyor yani.
Evet.
Yani çok büyük saygı gösterilmesi gerekiyor bence.
Var, gösteren insanlar da var.
Çok değerli insanlar, bence o insanlar çok değerli insanlar. Şahsen ben abi dışarıdan bir şey söylediğim zaman zorsunduğum için söylüyorum yani. Ama karşıdaki adam zorsunmadan tam belli bir ücret karşılığı yapıyor olabilir bunu ama yağmurda, çamurda, sıcakta o trafiğin saygısız insanların arasında geliyor sana istediğin siparişini getiriyor yani.
Evet. Ya tabii.
Bence çok yüce bir meslek yani karşıdaki insana ben çok saygı duyuyorum.
Mesela bir ara bir e, şeye götürdüm, sipariş götürmüştüm. Söyleyen kişi de e, çocuk yiyecekmiş ve çocuk uyumuş. Ne kadar üzüldüm ben. Geç gittiği için yani problem bizde değildi ama çok aşırı üzülmüştüm. Hala aklıma geldikçe yani üzülüyorum. Yiyen çocuk yiyecekmiş ve çocuk uyumuş. Bekleye bekleye.
Sen de babasın çünkü yani.
Tabii insan üzülüyor yani. Sonuçta çocuk yiyecekmiş onu, daha çok üzülüyorsun.
Evet, değil mi?
Yani ge- geç kalmada en çok üzülen biziz yani.
Karşıdaki de bir insan sonuç olarak.
Evet.
Sonuçta müşteri ona göre tepki veriyor. Erken gittin mi teşekkür eden oluyor. Saygı gösteren oluyor. Ama geç getirdin mi ister istemez bir tepki de var yani.
Evet. Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Vaktini ayırdın bize.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.